Evet arkadaşlar, yepyeni bir BHG TV channel'ında herkese selamlar. Bugünkü videomuzda Xbox Gamepass oyun önerileriyle beraber karşınızda olacağız. Bilgisayar ve konsol oyuncularının oynayabileceği harika oyunlar önerileriyle beraber karşınızdayım. Biliyorsunuz ki daha önceden bir video hazırlamıştım. O video bayağı bir eskidi. O yüzden yeni versiyonunu ve yeni güncel oyunları da eklemek istedim. O zaman hazırsanız videomuz başlıyor. İyi seyirler diliyorum. İlk oyunumuz It Takes Two ile başlıyoruz. It Takes Two şu anda EA Play kütüphanesinde, aynı zamanda da Game Pass'te bulunan bir oyun. Ve iki kişi beraberce arkadaşlarınızla veya hatta evdekilerle beraber oynayabileceğiniz keyifli bir yapım kendisi. Biliyorsunuz ki hikayesi şöyle bir hikaye. Hikayede iki tane ana karakterimiz var. Bu iki ana karakterimiz ailesi kavga eden bir çocuğun ailesinin hakkında dilekleri gerçek oluyor ve ailesi oyuncak bebeklere dönüşüyor ve bu oyuncak bebeklerle beraber bir parkur tamamlamanız gerekiyor. Beraber işbirliği yaparak oynayabileceğiniz en keyifli oyunlardan bir tanesi kendisi. Bence denemenizi öneririm. Futbol oyunlarından sıkıldınız mı? Hep aynı formül, aynı maç havası. O zaman Rematch tam size göre. Rematch'e bakabilirsiniz. Şu anda popüler bir oyun olan kendisi yeni çıktı ve Game Pass kütüphanesinde de mevcut. Game Pass sayesinde ücretsiz bir şekilde hem bilgisayarda hem de konsolda oynayabiliyorsunuz ve ayrıca arkadaşlarınızla beraber ekipçe oynadığınızda çok keyifli bir oyun haline geliyor. Game Pass'te oynayabileceğiniz en aksiyonlu oyunlardan birisi. Modern silahlar gitti. Yerine kocaman baltalar ve iblis dolu savaş alanları geldi. Doom Slayer bu kez orta çağda. Ama merak etmeyin, tempo hala delirtici. Gotik karanlık barbarca bir atmosferin içinde hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Aynı zamanda iblislerle dövüştüğünüz ve iblisleri mahluk ettiğiniz bir oyun kendisi ve şu anda Game Pass'te yeni çıkan bir oyun. Dilerseniz oynamaya hemen başlayabilirsiniz. Son zamanlarda bayağı popüler olan ve milyonlarca kopya satan Expedition 33 de şu anda Game Pass kütüphanesinde ve eğer JRPG deneyimi istiyorsanız ve güzel bir hikayeye sahip bir oyun arıyorsanız Expedition 33'ü deneyimleyebilirsiniz. Şu anda Game Pass kütüphanesinde mevcut kendisi. Palworld, Pokemon tarzı yakalama sistemini survival crafting ve aksiyon shooter mekaniğiyle birleştiriyor. Hem komik hem de eğlenceli hem de kaotik bir ortam arıyorsanız tam size göre. Arkadaşlarınızla beraber co-op bir şekilde oynadığınızda gerçekten keyifli hale geliyor ve son Terraria anlaşmasıyla beraber de oyuna yeni şeyler eklendi. Onlara da bakabilirsiniz. Çok keyifli ve eğlenceli bir oyun. Aynı zamanda oynaması zevkli olduğu kadar izlemesi de çok keyifli. Yani dilediğiniz favori yayıncılarınızı bularak izleyebilirsiniz. Assassin's Creed Origins, Game Pass'teki en destansı açık dünya deneyimlerinden biri. Mısır piramitlerinin gölgesinde bir suikastçının doğuşuna tanıklık etmeye hazır mısınız? Antik Mısır'da geçen devasal bir açık dünya RPG'ye evrilen ilk Assassin's Creed oyunu. Yakın dövüş, okçuluk, keşif ve gizlilik bir arada. Origins'te Assassin's Creed evrenini bambaşka bir seviyeye taşıyan bir oyun. Efsane suikastçı kardeşliğinin kökenini anlatırken oyuncuyu büyüleyici bir tarihin içine sürüklüyor. Game Pass'in en sürükleyici tek kişilik maceralarından biri Rise of Tomb Raider. Efsanelerin peşinde donmuş dağların arasında hayatta kalmaya çalışan bir arkeolog Lara Croft'un hikayesi burada bir adım daha ileri taşınıyor. Keşif, bulmaca ve aksiyon dengeli Seviyorsanız eğer denemeye değer bir oyun olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda oyunun serisinde Shadow of Tomb Raider ve diğer oyunları da gerçekten keyifli ama şu anda Game Pass kütüphanesinde bulunan Rise of the Tomb Raider var benim bildiğim kadarıyla. Karıncalardan bile daha küçük olduğunuz bir dünyada hayatta kalmaya çalışın. Aynı zamanda bu hayatta kalmaya çalışırken çeşitli maceralara da tanıklık ediyorsunuz ve arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz oldukça keyifli bir oyun haline geliyor. Grounded, Microsoft stüdyoları tarafından geliştirilen ve bu oyun tam sürüme geçti. Önceden Game Preview şeklindeydi. Şu anda bayağı bir yenilik var ve sürekli de yeni böcekler, yeni ortamlar gelmeye devam ediyor. Eğer bir örümcek fobiniz vesaire varsa Arachnophobia modunu açarak da oynayabiliyorsunuz ama o modda oynamak da çok eğlenceli olur mu bilemiyorum. Game Pass'teki en ürpertici ve en unutulmaz deneyimlerden biri Little Nightmares 2. Karanlıkta kaybolmuş bir çocuk garip bir yaratıklarla dolu kabus gibi bir dünyada tek umudu kaçmak. Psikolojik korku ve platform bulmaca karışımı oyunları seviyorsanız eğer bu oyuna göz atabilirsiniz. Anlatımını kelimelerle değil atmosferle yapan bir oyun. Gözleri ekrandan alamıyorsunuz çünkü her an bir dehşet, bir sürpriz ve bir kaçış var ve seni en çok korkutan şeyle neyle karşılaştığın değil, neden onunla karşılaştığını bilmemek gerçekten insanı ürpertiyor. Ve şu anda Game Pass'te oynayabileceğiniz güzel oyunlardan biri. Hatta yeni geldiğini söyleyebilirim. Game Pass'teki en özgür ve taktiksel ortaçağ simülasyonu. Ordunu kur, kaleni al ve krallığını inşa et. Ya da bir başkasınınkini yık. Kaldarya topraklarında yazılacak her hikayenin başrolü sensin. Gerçek zamanlı dev savaşlar ve kuşatma sistemleri, diplomasi, ticaret, strateji ve rol yapma gibi birçok şey bir arada. Bannerlord oyuncuya nasıl oynamak istersin sorusunu soran bir sandbox dünyası. Kılıcın kadar zekan da önemli. 300 kişilik ordunun başında savaş meydanına atıldığında tek bir hamle kaderi belirleyebilir. Game Pass'te onlarca saatini gömebileceğin özgürlük sunan nadir yapımlardan birisi. Aynı zamanda bir Türk yapımı olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Bu Türk yapımı oyuna gereğinden fazla değeri göstermemiz gerekiyor bence. Game Pass'te oynayabileceğin en güzel ve en duygusal platform oyunları. Bir ışık parıltısı, kayıp bir orman ruhu ve sessizliğin içinde yankılanan bir hikaye. Hem kalbine dokunacak hem de reflekslerini zorlayacak. El çizimi gibi görseller, eşsiz müzikler, akıcı platform oynayışı ve yetenek ağacı ve keşif hissi, sessiz ama derin anlatılan dokunaklı bir hikaye. Ori serisi sadece bir oyun değil, bir deneyim. Her zıplayışta, her melodide, her yeni bir keşifte içinde bir şeyler kıpırdıyor. Zorlayıcı bölümlerle dolu anlar ve en başarının arkasında saf bir güzellik var. Game Pass'te kesinlikle atlanmaması gereken bir yapım. Hem görsel hem de duygusal olarak bir başyapıt. Futbol oyunlarının en popülerleri FC 25 de şu anda Game Pass kütüphanesinde. Game Pass kütüphanesinin yeni eklendiğini söyleyebilirim. Aynı zamanda eğer EA Play hesabınızda varsa, EA Play kütüphanesine de sahipseniz bu oyunu oradan da oynayabiliyorsunuz. PlayStation kullanıcıları da bu şekilde ücretsiz bir şekilde oynayabilir. Indiana Jones and the Great Circle Game Pass'teki en sinematik aksiyon macera deneyimlerinden biri. Kamçını kap Şapkan sıkıca dursun çünkü bu kez dünyanın dört bir yanında kayıp bir sırra doğru yola çıkıyoruz. Birinci şahıs kamera ile sinematik anlatım birleşiyor. Bulmacalar, keşifler, gizli tapınaklar ve tabii ki Naziler. Aksiyon sahneleriyle dolu Uncharted benzeri ama çok daha klasik bir hava. Indiana Jones The Great Circle klasik indie ruhunu korurken modern oynayış mekanikleriyle taze bir deneyim sunuyor. Berlin'den Himalayalara kadar uzanan bu macera tarih ve mitoloji gizem dolu bir kovalamaca. Eğer Uncharted, Tomb Raider ya da The Forgotten City gibi oyunları seviyorsanız bu oyunda muhtemelen beğenebileceğinizi düşünüyorum. Game Pass'teki en stil sahibi dövüş oyunu. Bir dojo, bir trajedi ve bir intikam yemini. Ama her yenilgi seni yaşlandırıyor ve yaşlandıkça ustalaşıyorsun. Gerçek dövüş sanatlarına dayalı yakın dövüş sistemi, her öldüğünde yaşlanıyor olma ve aynı anda güçlenme olayı, şık görseller, etkileyici atmosfer ve sinematik dövüş koreografileri, Sifu ezber bozan bir aksiyon oyunu. Düşmanlar zeki, dövüşler sert ve hareketin her önemi var. Her darbe, her kaçış, her kombon bir dövüş sanatına dönüşüyor. Eğer zorlu ama tatmin edici oyunları seviyorsan Sifu hem seni zorlayacak hem de büyüleyecek. Game Pass'teki en dokunaklı ve en karanlık hikayelerden biri A Plague Tale Requiem. Fare sürülerinden kaçarken sadece bedenini değil ruhunu da koruman gerekiyor. Çünkü bazen en ağır yük sevdiklerini kurtarmak. Hikaye odaklı gizlilik ve hayatta kalma mekanikleri, Amicia ve Hugo'nun büyüleyici ve ama acı dolu yolculuğu, muhteşem görseller, sinematik anlatım ve duygusal derinliğiyle beraber A Plague Tale Requiem bizi büyülemeye devam ediyor. Kardeşlik, fedakarlık ve umutsuzluk üzerine kurulu, tüyleri diken diken eden bir deneyim. Fare sürüleriyle dolu karanlık bir orta çağ Avrupa'sında hayatta kalmaya çalışırken her adımda kalbin de test ediliyor. Eğer The Last of Us tarzı hikayeleri seviyorsan bu oyunda seni derinden etkileyebilir ama tarzları birbirine benzer diyemeyiz. Yine de gayet etkileyici ve güzel bir hikayesi olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda benim oynadığım en iyi hikaye oyunlarından birisi diyebilirim. Game Pass'te uzayın derinliklerinde geçen en rahatlatıcı keşif deneyimi. Uzaylı bir gezegende yalnızsın ama korkma çünkü burada keşif hayatta kalmanın ta kendisi. Renkli stilize edilmiş gezegenlerde özgürce keşif yapıp kazıp inşa edip üretebilirsiniz. Tamamen oyuncunun yaratıcılığına bağlı bir sistem. Co-op desteğiyle beraber arkadaşlarınızla beraber üsler kurabilir ve uzayı paylaşabilirsiniz. Savaş ya da stres yerine sana huzur veren bir oyun. Ama dikkat, oksijenin bitmesin. Toprağı şekillendir, kaynakları topla, teknolojileri geliştir ve yeni gezegenlere doğru ilerle. Minecraft ile No Man's Sky karışımı tatlı ve ama zeka isteyen bir uzay macerası arıyorsanız tam size göre. Game Pass'teki en kaotik, en kanlı, en komik orta çağ savaşı. Boynundan kılıç geliyor, arkadaşın havada baltayla dönüyor. Biri de For the King diye bağırarak yanından geçiyor. Evet, burası tam delilik. Burası Chivalry 2. 64 oyunculuğu devasal orta çağ savaşları, kafa kol bacak uçuran fizik tabanlı dövüş sistemi ve ciddiyetle absürtlüğü harmanlayan nadir oyunlardan birisi. Bol patlamalı çılgın açık dünya aksiyonu isteyenlere. Bir adaya düşersiniz ve haritayı açarsınız. Bir diktatör, bir karizmatik kötü adam ve bir ton yan görev. Far Cry evreni gerçekten geniştir ve Ubisoft'un yapmış olduğu en iyi oyunlardan birisi olabilir. Bu oyun serilerinden pek çoğu şu anda Game Pass kütüphanesinde. Game Pass kütüphanesinden dilediğinizi seçip oynayabilirsiniz. Aynı zamanda ben hepsini oynamanızı öneririm sırasıyla. Game Pass'teki en sinematik, en psikolojik deneyimlerden birisi. Senua's geri döndü. Ama bu sefer sadece kendi zihniyle değil, bir Halkın kaderiyle yüzleşiyor. Psikozu konu alan derin anlatımıyla benzersiz bir deneyim. Sinema kalitesinde grafikler ve ses tasarımı, yoğun ağır tempolu ama etkileyici dövüş mekanikleri ve atmosferiyle gerçekten etkileyici bir oyun haline geliyor. Game Pass'teki en derin ve en gizemli Metroidvania deneyimi. Küçücük bir böcek ama içinde koca bir dünya saklı. Hollow West'e hoş geldin. Sessiz, terk edilmiş ve ölümcül bir diyar. Keşfe dayalı devasal harita, zorlayıcı ama adil boss savaşları, el çizimi görseller ve huzursuz edici bir atmosfer müzikleriyle ruhu oynayışını, reflekslerini sarsacak. Hollow Knight sadece bir platform oyunu değil. Aynı zamanda sabrın ve merakın, becerinin birleştiği bir sanat eseri. Souls oyunlarının 2D ruhu ikizi gibi. Her köşe, her sır, her düşman bir test. Game Pass'teki en stil sahibi, en ritmik aksiyon oyunu. Vur, kır, parçala, ayır ama ritmi kaçırma. Çünkü bu oyunda her şey müzikle akar. Ritim tabanlı dövüş sistemi, vuruşlar müzikle senkron, çizgi film gibi görseller, anime tarzı sahneler, lisanslı rock parçalar ve unutulmaz boss savaşları, mizahi hikaye ve karizmatik karakterler. Hi-Fi Rush müzikle dövüşü birleştiren türünün nadir örneklerinden birisi. Hem kulağa hem de göze hitap ediyor. Hem de oynarken sürekli tempo tutuyorsun. Bayonetta gibi stilize aksiyonları seviyorsan bu tür oyunlar seni çok mutlu edebilir. Evet arkadaşlar, bir BHG TV içeriğimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzdan keyif alabilmişsinizdir ve sizlere faydalı olabilmişizdir. Eğer bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bolca yorum yaparak bizleri desteklemeyi unutmazsanız sevinirim. Ve bir sonraki oyun içeriklerimizde ve teknoloji içeriklerimizde görüşünceye dek hepinize hoşçakalın diliyorum. Aynı zamanda yorumlarda belirtebilirsiniz. Farklı oyun önerilerinde de bulunabilirsiniz. Bir sonraki içerikte görüşünceye dek tekrardan hoşçakalın.